Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Berkay Yayınları'nın ikinci denemesini çözüyoruz. Şimdi ilk sorumuza baktığımız zaman burada yerden yüksekliği beş kök iki olan bu şekilde bir e, karton bardak verilmiş. Bunun dört tanesi iç içe konulmasıyla e, yüksekliği kök iki yüz kırk iki olarak verilmiş. Hocam diyorsunuz burası beş kök iki, şurası da kök iki yüz kırk iki. Kök iki yüz kırk iki dediğiniz ifade yüz yirmi bir ile ikinin çarpımı olarak yazılacaktır. Yani hocam on bir kök iki şeklinde verilecektir. Hocam beş kök iki ile on bir kök ikiye baktığımız zaman farkı nedir? altı kök ikidir. O zaman burası altı kök iki olması gerekir. Hocam bu altı kök iki dediğiniz yer kaç tane boşluğa denk gelmiş? bir, iki, üç tane denk, boşluğa denk gelmiş. O zaman şuradaki her bir boşluğumuz ne olmalı? iki kök iki olmalı. Bu şekilde on tanesini iç içe koyulmuş. Arkadaşlar on tanesini iç içe koyduğu zaman başlangıçta bir tane zaten beş kök ikinin gelmesi gerekir. Artı buna ek olarak hocam dokuz tane de ne gelmesi gerekir hocam? Şuradan iki kök ikilik kısım gelmesi gerekir derseniz. E, burası ne yapar? on sekiz kök iki yapar. beş kök iki de burası. Toplamda yirmi üç kök ikilik bir e, uzunluk olması gerekir. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bize diyor ki burada e, ikişer tane kartları e, çarpımları doğal sayı olacak şekilde eşleştirmişsiniz. O zaman ben şuradaki e, sayıların öncelikle bir köklü değerlerine bakıyorum. Kök on iki dediğiniz ifade nedir? iki kök üçtür. Zaten burası kök on hocam. Burası üç kök beş. E, hocam burası iki kök beş. Burası üç kök iki. Burası da dört kök üç şeklinde yazılır. Arkadaşlar burada şu yorumu yapmam gerekiyor. Buradaki kök üç ile şuradaki kök üçü çarparsam ne olur? Bir tam sayı gelir. O yüzden bu ikisini eşleştiriyorum. Burada üç kök iki var. Burada iki kök beş var. Burada üç kök beş var. Hocam şuradaki iki kök beş ile üç kök beşi de ne yapıyorum? Eşleştiriyorum. E, geriye ne kaldı hocam? Burada bir üç kök iki kaldı. Burada da kök on kaldı. Ben bu ikisini çarpıyorum. Zaten soruda benden bunu istemişti. Çarparsam ne yapar? E, kök. İsterseniz direkt çarpın. Kök yüz seksen şeklinde yazabilirsiniz. Hocam dersiniz kök e, yüz seksen dediğiniz hangi iki sayının arasındadır? yüz seksen dediğiniz sayı yüz altmış dokuz sayısıyla karekök yüz altmış dokuz sayısı ile karekök yüz doksan altı aralığında bir sayıdır. Yani hocam on üç ile on dört arasında olması gerekir dersiniz arkadaşlar. Bu da nedir? B şıkkıdır diyoruz. Devam ediyoruz. Buraya geldik. E, Lamargant e, halterde dünya rekoru kırmış bir sporcu. Bu elli altı kilogram ağırlığındaymış. Bu kendi ağırlığının beş nokta bir katını kadar kaldırmış. E hocam o zaman ben bunun kaldırdığı miktarı bulmak için elli altıyı beş nokta bir ile çarparım. E arkadaşlar ne yapıyorduk? Burada bir virgül kaymış diyorduk.
Sonra elli altı ile elli biri çarpıyoruz. Çarptığımız zaman hocam burası elli altı, şurası otuz, elde var üç, yirmi beş, üç de elde yirmi sekiz. Yani topladığım zaman hocam altı, beş, sekiz, iki. Bir virgül buradan kaydığı için sonucumdan da kaymış oluyor. iki yüz seksen beş virgül altı şeklinde yazılıyor. Demek ki buradaki haltercimizin kaldıracağı maksimum ağırlık iki yüz seksen beş kilo onda altı olarak yazılıyor arkadaşlar. Ben burada şu yorumu yapıyorum. Diyorum ki K cismine baktım. Burası hocam onlar basamağı beş, birler basamağı altı. Yani elli altı tam onda bir şeklinde yazılır. Hocam L'ye baktık hocam. Burası iki yüz seksen tam yüzde yirmi beş olarak yazılır. Hocam üçüncüye geldik. Burası iki yüz doksan tam yüzde elli altı olarak yazılır. Hocam buraya geldik. otuz iki tam yüzde seksen iki olarak yazılır. Burası da hocam ne olur? üç yüz sekiz tam onda iki olarak yazılır. Diyor ki buradaki Lamargant'ın kaldırdığı ağırlıktan daha azdır diye sormuş. Hocam az olanlara baktığım zaman K cismi daha az, L cismi daha az hocam. Bir de şuradaki N cismi daha az. M ve P iki yüz seksen beşten daha fazla olduğu için üç tane diyorum. Cevabımız neymiş? B şıkkıymış. Devam ediyoruz. <clears throat> Evet, dördüncü sorumuza devam edelim. Şimdi dördüncü sorumuza baktığımız zaman soru bize diyor ki şurada altı tane topun beş tanesinin üzerindeki sayılar yazılmış. Ee, buradaki beş tanesinin üzerindekinin aritmetik ortalaması mavi verilmiş. Şimdi aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Aritmetik ortalamayı şöyle buluruz. Tüm veri grubunu toplarız. Veri adedine böleriz. Yani verideki sayıya böleriz. Hocam şuradaki zaten buradaki ifade kök üç. Burası nedir arkadaşlar? Burası dört kök üç. Ee, burası iki kök üç. Burası iki kök üç. Burası altı kök üç olarak yazılır. Bunları topladığım zaman kök üç artı dört kök üç artı iki kök üç artı iki kök üç artı altı kök üç. Hepsini toplayalım. Ee, beş kök üç, dokuz kök üç, toplamı on beş kök üç yaptı. Bunu kaç tane veri var? beş tane veri var. O zaman beşe bölüyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar? Burada sadeleştirme mevcut. üç kök üç şeklinde yazılmış oluyor deriz. Cevabımız nedir? C şıkkıdır. Beşinci soruya baktık arkadaşlar. Burada diyor ki evet, suyun önemiyle ilgili bilgiler vermiş. Suyumuz gerçekten önemli. Diyoruz ki Türkiye'deki verimli bir bulaşık makinesinin tek bir hane bir ayda yaklaşık altı yüz elli litre su tasarrufu yapıyor. Ama bu neymiş hocam? Bir ayda. on dokuz milyon hanenin verimli bir bulaşık makinesi ile bir yılda sağlayacağı tasarruf ne kadardır? Hocam diyorsunuz öncelikle on dokuz milyon e, aile varmış. Hocam her bir aile e, ne kadarlık bir tasarruftan bahsediyormuş hocam? E, on dokuz milyon, öncelikle ben milyonu nasıl yazarım? on dokuz çarpı on üzeri altı şeklinde yazarım. Peki ne yapılmış bu arkadaşlar? Bu kadar milyon e, hane. Her ay altı yüz elli litre tasarruf yapmış. Ama hocam bu ay. E, peki bizim bir yıl istediği için bir de on iki ile çarparsam ben bu yıldaki litre bazından neyi bulurum arkadaşlar? Toplam tasarruf miktarını bulurum. Ama benden ne istemiş arkadaşlar? Ton bazından ve bilimsel gösterim. Hocam buradaki litre ise ben tona çek, e, geçmek için ne yaparım? Burayı bine bölerim. Hocam bine böldüğüm zaman bu sıfırla bu sıfır gider. E, buradaki iki tane sıfır giderse buradaki altı ne olur? dört olur arkadaşlar. E, peki on dokuz ile şuradaki altmış beşi ve şuradaki on ikiyi çarpıyorum. Öncelikle e, on dokuz ile altmış beş çarpıyorum. Daha sonrasında da on iki çarpıyorum. Hemen çarpayım arkadaşlar. Evet. altmış beş ile öncelikle on dokuzu çarpıyoruz. Ne oluyor? Burası kırk beş. Elde var dört. Burası elli dört. dört de elde elli sekiz. Hocam şurası ne yaptı? beş. Şurası da altı. Bunları toplarsam beş, üç, on bir, bir de elde on iki. bin iki yüz otuz beş yapar. Ama bak bu nedir? Şıklarda vermiş zaten. Hocam bu bir aydakidir. Biz yıldakini istiyoruz. O yüzden ha tabii on üzeri dördü yazacağız. Hocam bir de daha sonrasında bunu yıla çekmek için on iki ile çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Çarpı on iki diyelim. Burayı on iki ile çarparsak arkadaşlar iki ile çarptık on, altı, bir de elde yedi. Şurası dört, şurası da iki. E, şurayı bir ile çarptık arkadaşlar. Burası ne oldu? beş, üç, iki. Şurası da bir oldu. Topladığımız zaman sıfır, on iki elde var bir. Burası sekiz oldu arkadaşlar. Burası da dört. Şurası da bir oldu. Yani e, dört, sekiz, iki, sıfır çarpı on üzeri dört şeklinde yazıldı. Ama hocam bu bilimsel gösterim değil. Bilimsel gösterime çevirmek için buradan bir sıfır silsek burası ne olur? beş olur. Bir virgül silsek altı olur. Bir virgül silsek yedi olur hocam. Bir tane daha virgül sildik. Ne oldu? sekiz oldu. O da bir nokta dört yüz seksen iki çarpı on üzeri sekiz biçiminde yazılması gerekiyor. Geldik şuradaki e, altıncı soruya. Arkadaşlar bu kolay bir sorumuzdu. Bunu artık e, iyice anlamış olmamız gerekiyor bu soruyu. Şurada on beş ve yirmi beş santimlik ne var? E, burada on beş ve yirmi beş santimlik iki tane e, birim var. Ben diyorum ki buradaki birimlerde hocam şuradaki ifade yukarısı on beş, on beş, on beş gittiği için burası on beşin bir katı olmalı. Hocam aşağısı da yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş gittiği için burası da yirmi beşin bir katı olmalı. Ben diyorum ki o zaman buradaki uzunluk, yani rafımızın uzunluğu hem on beşin hem de yirmi beşin katı olmalı. O zaman hem on beşin hem de yirmi beşin katıysa on beş ile yirmi beşin ne olmalı arkadaşlar? Ekoku olmalı diyoruz. on beş ile yirmi beşin ekokuna baktığımız zaman en küçük ortak katı kaç çıkar? yetmiş beş çıkar. E demek ki yetmiş beş <laughs> olabileceği gibi yetmiş beşin katları da olması gerekir. yetmiş beş, yüz elli, iki yüz yirmi beş, üç yüz, üç yüz yetmiş beş, dört yüz elli şeklinde gider. Hocam yüz elli var, iki yüz yirmi beş var, üç yüz var ama dört yüz nedir arkadaşlar? Katı değildir. O yüzden olamaz deriz. <clears throat> Devam ediyoruz. Evet, bu soru çok zor değildi. Hemen şöyle yorum yapmışız. Diyeceğiz ki burada üçgen dediğimiz üç üzeri sıfır. Yani e, bunun köşegen sayısını yukarıda veren bilgi vermiş. Biz bu bilgiyi kullanacağız. Arkadaşlar burada ne var? Bir beşgen var. Öncelikle beşgenin ben ne yapmam gerekiyor? beşi beşgen olduğu için tabana yazmam lazım. Üstüne ise bu beşgenin e, köşegen sayısını bulmamız lazım. Hocam köş-, beşgenin köşegen sayısı nasıl bulunur? N çarpı n eksi üç bölü iki formülüyle bulunur. E hocam buraya baktığımız zaman şu beş eksi üç iki yapar. Bu iki ile birbirini sadeleştirir. Burada ne kalır o zaman? beş. Hocam burayı bulduk. E o zaman otomatikman burayı da bulmuş olduk. Geldik dörtgene. dört üzeri e, dört çarpı dört eksi üçten bölü ikiden ne olur hocam? Burası da dört üzeri iki olur. Yani şunun değeri de dört üzeri iki şeklinde yazılır. Çarpı burada da beş üzeri beş var. Hocam dersin şuradaki beş üzeri beş ile beş üzeri beş çarparsam beş üzeri on gelir. Çarpı burada da dört üzeri iki ile iki üzeri dört biçiminde yazayım. Buradaki beş üzeri onu ben daha sonrasında beş üzeri altı çarpı beş üzeri dört yazsam, burada da iki üzeri dört yazsam, bunların üstleri aynı olduğu için tabanları çarparım. Ne olur? beş üzeri altı çarpı on üzeri dört biçiminde yazılır. Bunun da cevabı nedir arkadaşlar? C şıkkında da vardır. Devam ediyoruz. Evet, şimdi şuradaki sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Burada en yüksek kule hangisidir diye sormuş. Hemen bakıyorum. Hocam burada öncelikle ne yapmamız lazım? Kuvvetlerini eşit hale getirmemiz lazım. Burada on üzeri iki kuvveti var. Ben buradaki iki kuvvetini silsem, virgül iki basamak kaydırsam aslında bu ne demektir? altı yüz dört metre olarak verilmiştir. Hocam on üzeri dördün dört kuvvetini silsem virgül dört basamak kaydıracağım anlamına gelir. bir, iki, üç, dört basamak kaydırırsam hocam burası beş yüz kırk tam onda bir şeklinde yazılır. Japonya'ya baktık hocam. üç basamak kaydırdığım zaman burasını bir, iki, üç basamak kaydırırsam arkadaşlar burası da altı yüz otuz dört yapar. Burasını bir basamak kaydırdığım zaman, yani sıfırını sildiğim zaman burası da beş yüz elli üç yapar. Bunların en uzunu soruyor. O da nedir? Şuradaki Japonya'dır deriz.
Evet, burada sorumuza bir bakalım arkadaşlar. Burada sorumuz diyor ki kısa kenar iki üzeri beş olan, uzun kenar iki üzeri on bir olan şu şekilde bir dikdörtgen verilmiş. Bu dikdörtgenin e, doğrusal şeklinde iki eş dikdörtgen ve bir kare elde edilmiş. Ha, kare elde edilmesi önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü şurası iki üzeri beş ise burası da ne olmalı? iki üzeri beş olmalı. Hocam e, burası iki üzeri beş, burası iki üzeri beş ise e, şuradaki toplamın da uzun kenarı iki üzeri on bir'di. Ben buradaki iki kenara ne yazmam gerekir derim. Buradaki iki kenara şunu yazmam gerekir arkadaşlar. E, hocam şuradaki iki üzeri on bir ifadesi yazılmışsa şurası iki, heh, bu pardon iki üzeri on bir bunun alanıymış. iki üzeri on bir bunun alanı ise arkadaşlar ne demem gerekir? Hocam şuranın uzun kenarı iki üzeri altı olması gerekir. Yani şurasının tamamı iki üzeri altı. Hocam burası kare olacağına göre burası iki üzeri beş ise burası da ne olmalı? iki üzeri beş olmalı. Arkadaşlar şimdi unutmayın. Burası iki üzeri altı iki üzeri beş ile neyin toplamıdır diye sorduğum zaman iki üzeri beş ile iki üzeri beşin toplamı iki çarpı iki üzeri beş yapacağından iki üzeri altı yapar. O zaman şuradaki iki tane uzunluğun toplamı iki üzeri beş yapmalı. Peki hocam hangi iki ifadenin toplamı da iki üzeri beş yapar diye sorduğum zaman o da nedir? iki üzeri beşin yarısıdır. Yani burası nedir? iki üzeri dörttür arkadaşlar. Yani şurası iki üzeri dört oldu. iki üzeri dört oldu. Burası da iki üzeri beş şeklinde yazılmış oldu. Peki şurası da iki üzeri beş. Şimdi soru bizden ne istiyor? Öncül vermiş arkadaşlar. Diyor ki dikdörtgen şeklindeki kartonlardan birinin bir yüzünün alanı iki üzeri dokuzmuş. Evet bakıyorum hocam. iki üzeri dört kısa kenar, iki üzeri beş uzun kenar çarparsam iki üzeri dokuz şeklinde yazılıyor. Karenin bir yüzünün alanı iki üzeri ondur. Evet iki üzeri beş ile iki üzeri beş çarparsam iki üzeri on gelir. Dikdörtgen şeklindeki kartonların alanlar toplamı kare şeklindeki kartonun alanına eşit. Bakıyorum. Burası iki üzeri dokuz yaptı. Burası da iki üzeri dokuz yaptı. iki tane iki üzeri dokuzu çarparsanız ne yapar? iki üzeri on yapar. Evet hocam bu da zaten karenin alanına eşitti. Dikdörtgenin şeklindeki kartonun kısa kenarlarının santimetre iki tane asal bölümü vardır. Hayır arkadaşlar, şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir asal sayının kuvvetinin daima ne, neyi vardır arkadaşlar? Bir asal sayının kuvvetinin <clears throat> daima bir asal çarpanı vardır deriz. onuncu sorumuza bir bakalım. Evet, onuncu sorumuz diyor ki her bir bölümünde uzunluğun altlarına yazan doğrusal bir yol verilmiş. Ee, şurası neymiş? Hocam iki üzeri yedi, iki üzeri yedi, iki üzeri sekiz, iki üzeri dokuz. Ben bu yolun toplamını bulsam şurada otuz iki metre aralıklarla da e, direkt dikilecekmiş. Hocam şuradaki iki üzeri yedi ile buradaki iki üzeri yediyi toplasak e, iki tane iki üzeri yediden iki çarpı iki üzeri yediden ne gelir? iki üzeri sekiz gelir. Şurasındaki uzunluk ne oldu hocam? iki üzeri sekiz oldu. Hocam bu iki üzeri sekiz ile şuradaki iki üzeri sekizi toplasam iki çarpı iki üzeri sekizden ne gelir? iki üzeri dokuz gelir.
Hocam burasının tamamı iki üzeri dokuz oldu. Bu iki üzeri dokuzda da şuradaki iki üzeri dokuzu toplasam iki tane iki üzeri dokuzdan toplam yolumuz ne olur arkadaşlar? iki üzeri on şeklinde yazılır. Buradaki iki üzeri onu ben ne yapacağım? Şuradaki otuz iki metrelik aralıklara, yani iki üzeri beş metrelik aralıklara böleceğim. Ne yapar hocam? iki üzeri beş, yani otuz iki tane aralık olur. Bak otuz iki tane boşluk olur arkadaşlar. otuz iki tane direkt gelmez. E zaten şıklarda hemen C'yi de vermiş. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bir tane aralık olsa kaç direk dikersiniz? iki direk. Hocam iki tane aralık olsa üç direk dikersiniz. Hocam dört beş tane aralık olsa ne yaparsınız? altı direk dikersiniz. Yani aralık sayısının bir fazlası kadar direk dikilmiş olur. Hocam otuz iki tane aralık varsa bir fazlası olan otuz üç tane de ne olacaktır? Direk dikilecektir deriz. Devam ediyoruz. Evet. <clears throat> Şimdi bu soruya baktığımız zaman bu soruda diyor ki e, bu soruda altmışın bölenleri maviye boyanmış. Koltuk numaraları yalnız bir asal çarpan olanlar da sarıya boyanmış. Hem mavi hem de sarıya boyananlar yeşile boyanmış. Hocam önce o zaman ben maviye boyananlara bakıyorum. Maviye boyananlar bire altmış olabilir ama altmış olmadığı için yazılmaz hocam. ikiye otuz, üçe yirmi, dörde on beş, beşe on iki ve altıya on. Şöyle yazıyorum onu da. altıya on. Hocam yeşile boyananlar da şey sarıya boyananlar da asal bir asal çarpan olanlar. Ya şimdi hocam hepsini yazmama gerek yok. Ben ikisinin kesişim kümesini istediğim için şuradaki maviye boyananların sadece bir asal çarpanı olanlarını işaretlesem onlar nedir? Aynı zamanda yeşile boyanmıştır. E, pardon, sarıya boyanmıştır ve toplamda yeşile boyanmış olacaktır. Hocam bu iki asal sayı olduğu için bir asal çarpanı var. Hocam üç asal sayı olduğu için bir asal çarpanı var. dört ikinin kuvveti, yani bir asal sayının kuvveti olarak yazılabildiği için bir asal çarpanı var. beşin bir asal çarpanı var. Şunların geri kalanlarının arkadaşlar iki veya üç asal çarpanı var diyorum. O zaman iki, üç, dört ve beş hem maviye boyandı hem de e, ne yaptı arkadaşlar? Sarıya boyandı. Yani dört tane değer olacaktır deriz. Şimdi burada Cenk ok yönünde kök iki yüz elli metre yürümüş. Hocam kök iki yüz elli metre dediğiniz e, hangi aralıktadır? iki yüz elli dediğimiz sayıya kök iki yüz yirmi beş ile kök iki yüz elli altı aralığındadır değil mi? Yani hocam on beş ile on altı aralığındadır. O zaman e, A noktasında on beş ile on altı aralığında, yani şurada bir yerde ne yapmıştır? Durmuştur diyorum. D ve E noktası arasında diyeceğim. O da basit bir soruydu zaten. Devam ediyorum.
A sayısının ondalık gösterimi çözümlenmiş hali nedir diye sormuş. Şimdi bu ondalık gösterim biliyoruz. Nedir arkadaşlar? altı ile yedi aralığı kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş. Kaç almış? üç parçası almış. Bu ne demektir? altı tam üç bölü dört olarak yazılır. Hocam bu altı tam üç bölü dört dediğiniz, şuradaki üç bölü dört dediğiniz ifade sıfır nokta yetmiş beş anlamına geliyordur. altı tam da yazarsak bu aslında altı virgül yetmiş beş anlamına gelir. Hocam bu da şıklara baktığımız zaman açılımı hangi şıkta var? Buradaki altı tam yüzde yetmiş beş B şıkkında vardır deriz. Evet, bu soru önemliydi arkadaşlar. Bu soruya dikkat ediyoruz. Burada ne yapılmış? Öncelikle bizim bu on altı santimlik bir parçamız. Şurası da on dört santimlik bir parçamız var. Bağlantı parçaları da altı santim. Hocam diyorsunuz öncelikle şuradaki kısım iki santim buradan iki santim de buradan gittiği için on dört santim, on iki santim kalmıştır. Burası hocam. Burası da on iki santimdir. Burası da on iki santimdir. Aynı şekilde hocam aşağı baktığım zaman on dörtlü dört santim, iki santim buradan gitti. iki santim de buradan gitti. Burası da ne oldu arkadaşlar? on santim, on santim oldu. Hocam dersiniz şurası da kaç santim? altı santimdir. Bu şekilde yazılırsa altı artı on iki. Bakın şöyle altı artı on iki. Hocam şurada ne var? altı artı on iki. Bu şekilde gitti gitti ta ki nereye geldi hocam? En sonunda bir tane altı kaldı. Artı altı. <clears throat> Hocam buraya geldik. Burası ne? altı artı on. altı artı on. Bu da nasıl gidiyormuş hocam alttaki de? altı artı on. altı artı on. Bu şekilde gidiyormuş. En son ne kalıyormuş? altı kalmış. Hocam ben bunu o zaman şöyle yazabilir miyim? altı artı on iki. Burası nedir? on sekizin. Burası on sekiz, on sekiz, on sekiz. on sekizin katı artı fazlalıktan bir altı var. Hocam altı artı on, on, on altı, on altı, on altı. Hocam bu da on altının bir katı şeklinde gidiyor. Fazlalıktan bir altı var diyoruz. Hocam dersiniz burada hem on altının hem de on sekizin katı olan en küçük sayıya baktığımız zaman ne çıkar? Hocam buradan yüz kırk dört çıkar ama altı santim de var. Artı altı diyorsunuz. Hocam yüz kırk dörde baktığımız zaman ben buradaki yüz kırk dördü şuradaki yüz kırk dördü ne yapacağım? Hocam yüz kırk dördü şuradaki on sekize böleceğim. Kaç çıkar arkadaşlar? dört, sekiz tane çıkar. Hocam yüz kırk dördü aynı şekilde bir de nereye böleceğim? Buradaki on altıya böleceğim. Buradan ne çıkar arkadaşlar? Buradan da dokuz tane çıkar. sekiz, dokuz daha topladığımız zaman on yedi yapar. Ama hocam en sondaki şuradakileri de unutmuyoruz. Toplamda ne yapmış oluyor o zaman arkadaşlar? on dokuz tane şuradaki birleştirme parçasından kullanacak deriz. Evet. Şimdi hemen şu sorumuza bakalım on beşe.
Arkadaşlar burada buradaki sorumuza baktığımız zaman burası kırk sekiz santimmiş. Buradaki A B noktası şuradaki B C noktasının e, eşitmiş. Bunu vermiş. Burada diyor ki A ile B arasındaki kısım saniyede iki üzeri üç santim, yani sekiz santim yanıyormuş. Hocam bu B ile C arasında saniyede iki santim yanıyormuş. Diyor ki A ucundaki ateş B noktasından geldiğinde, yani hocam burası ne demektir? Saniyede sekiz yanıyorsa ben bunu sekize böldüğüm zaman nedir arkadaşlar? Buradaki üç saniyede buradaki A'dan B'ye gelecektir demektir. E peki hocam buraya geldiğiniz zaman üç saniyede üç çarpı her saniye iki yandığı için üç çarpı ikiden bu da altı santim gelecek demektir. yirmi dörtten altı çıkardığınız zaman burada arkadaşlar on sekiz santimlik bir mesafe kalmış olur dersiniz. Evet, bu sayının bilimsel gösterimi neymiş? bir nokta kırk sekiz çarpı on üzeri ikiymiş. Arkadaşlar şimdi öncelikle şuraya getirmek için buradaki sayımızı ne yapmamız lazım? Hocam sayıyı bu tarafa doğru arttıracağım için kuvvet azalacak. bir, iki, üç, dört, beş tane kaydırdığım zaman bir nokta kırk sekiz çarpı on üzeri x'i beş azaltmış oldum değil mi? X eksi beş oldu. Bu neye eşitmiş? bir nokta kırk sekiz çarpı on üzeri ikiye eşitmiş. Hocam bir nokta kırk sekizler aynı zaten. on üzeri x eksi beş ile on üzeri iki birbirine eşit olmalı. O zaman x eksi beş dediğiniz sayı ikiye eşit olmalı. X burada ne olmalı arkadaşlar? yedi olmalı diyorum. Hemen hızlı hızlı çözüyorum arkadaşlar. Bunu YouTube'a atmayacağım. Ee, videoyu e, sadece bizim okulumuzun gruplarından bakabilirsiniz. Kare şeklindeki bir kağıt kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan dört bölgeye ayrılmış. Böyle kırmızı karesel, mavi olanlar da eşki dikdörtgensel bölgeymiş. Kağıdın bir yüzünün alanı da yüz kırk dörtmüş. Hocam karenin bir alanı yüz kırk, yani alanı yüz kırk dört ise bir kenarı ne olmak zorunda? Hocam burası on ikiye on iki olmak zorunda. <clears throat> Peki hocam dersin burası on ikiye on iki ve şuradaki kenarlarda neymiş? Aralarında asalmış. Hocam o zaman ne olabilir? Burası bire on bir olabilir. bire on bir olabilir. Hocam ikiye on olabilir. üçe dokuz olabilir. dörde sekiz olabilir. beşe, tabi bunları eleyeceğim biraz sonra. beşe yedi olabilir arkadaşlar. altıya altı olabilir. Bu şekilde tersler olabilir. E, Tersler burası küçük olduğu için olmaz. Arkadaşlar aralarında asal dediği için şuradaki iki ile on aralarında asal değil elendi. üç ile dokuz değil elendi. dört ile sekiz değil elendi. altıya altı değil elendi. O zaman ne olabilir? Hocam bire on bir olabilir. Şimdi ben geliyorum diyorum ki hocam bire on bir ise şurası bir, burası on bir ise burası da birdir. bir çarpı on birden buranın alanı on bir olabilir. Bu birinci ihtimal. Peki başka bir de beşe yedi olabilir hocam. Burası beş, burası yedi ise burası beş ise burası da beş. beş çarpı yediden buranın alanı bir de ne olabilir? otuz beş olabilir. on bir şıklarda yok, otuz beş var. Olabilir dediği için cevabımız A şıkkıdır.
on sekizinci sorumuza baktık arkadaşlar. Bu da kolay bir soruydu. kırk kök üç burasını vermiş. kırk sekiz kök kırk sekiz. Yani hocam bu ne demektir? dört kök üç demektir değil mi? Burası dört kök üç ise şuraya ne kalır arkadaşlar? Şurası otuz altı kök üç olur. Şimdi arkadaşlar şuradaki F M uzunluğuyla şuradaki L K uzunluğunun iz düşümüne baktığımız zaman buradaki E B uzunluğunu verecektir. Yani şu uzunluk burayı verecektir arkadaşlar. Şuradaki L K da şurayı verecektir. Topladığınız zaman demek ki şu yeşille topladıklarımın toplam ne olacak? otuz altı kök üç olacak. Aynısını gelin yanında yapalım. Hocam şurasının kökü on ikiymiş. Yani bu ne demektir? iki kök üç değil mi? Burası da yirmi kök üçmüş. O zaman şuradaki kırmızıyla çizdiğim uzunluğa ne kadar arkadaşlar? on sekiz kök üç kalır. Hocam şuradaki uzunlukla buradaki uzunluğun dik iz düşümü bana şurasıyla burası arkadaşlar ne verecektir? on sekiz kök üçü verecektir. Ben bu ikisini topladığım zaman burası da on sekiz kök üç yazdığım zaman toplamı ne yapar? kırk, elli dört kök üç şeklinde yazılmış olur. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. on dokuzuncu soruya geldik. Bu on dokuzuncu soru belirleyiciydi, güzeldi. Burada şöyle bir yorum yapılmış. Buradaki Türkçeden kaç tane var? on beş tane var. Hocam o zaman ben Türkçenin uzunluğunu çarparsam on beş kök iki yapar. Artı üç tane de matematik var. O zaman artı üç kök beş olarak yazarsınız. Bu birincisi A. Hocam dersin ben şu on beş kök iki dediğimi iki yüz yirmi beş çarpı ikiden ne yazarım? Ee, iki yüz yirmi beşi iki ile çarptığım zaman dört yüz elli yapar değil mi? Kök dört yüz elli artı üç kök beş de kök kırk beş şeklinde yazılır. Ya hocam şurasına baktığım zaman hangi sayının arasındadır? Kök dört yüz kırk bir olsaydı yirmi bir derdiniz. Demek ki yirmi bir nokta iki gibi bir sayıdır. Kök kırk beş dediğiniz sayı da altı ile yedi aralığındadır. Buna da altı buçuk gibi bir şey derseniz ne olur arkadaşlar bu ikisinin toplamı ortalama yani yaklaşık değer olarak hesapladığınız zaman yirmi yedi nokta yedi olarak yazarsınız. Geldiniz B'ye. Hocam on beş tane matematik kitabı var. on beş çarpı kök beş olur o zaman. Hocam on beş dediğiniz neydi? iki yüz yirmi beşti değil mi? iki yüz yirmi beş ile beş çarparsak ne yapar? bin yüz yirmi beş yapar. Hocam bin yüz yirmi beş dediğiniz yaklaşık e, otuz iki ile otuz üç aralığında bir değerdir. Yaklaşık olarak tam değer değildir. otuz iki gibi bir sayıdır. Devam ediyorum. on üç tane fen. Hocam on üç tane fene bir hemen bir bakalım. on üç tane fen. on üç kök üç yapar. Hocam artı üç tane de matematik. Yani burada hocam ne yapar? üç kök beş yapar. Hocam on üç kök üçe bakalım. on üç dediğiniz yüz altmış dokuz olarak girer. üç ile çarparsak yirmi yedi elde var. iki, on sekiz, sıfır, üç, beş. Kök beş yüz yedi gibi bir değer yapar deriz. Bu da yaklaşık yirmi iki yirmi üç bandında bir sayıdır. Değil mi? yirmi iki, yirmi iki nokta beş diyeyim buna da. üç kök beşe de ne deyin arkadaşlar? E, yirmi üç gibi bir sayı deyin buna. üç kök beşe de altı buçuk gibi bir sayı deyin. Toplarsanız ne yapar arkadaşlar? Burası da otuza yakın bir sayı yapar. Hocam şuradaki B ne oldu o zaman? En büyük sayımız oldu. Sonra C, hocam ondan sonra da A olacak diyorsunuz. Cevabımız Denizli'dir. <clears throat> Evet, burada arkadaşlar bu da basitti. Nedir? Alem e, bizim minaremizin en üst kısmı. Burası kök iki. Külah beş kök sekizmiş. Hocam ben şuradaki kök sekizi iki kök iki yazarsam aslında burası külah ne yapar? on kök iki yapar. Petek dediğiniz yer. Hocam şurası üç, üç kök iki idi. Çarparsak peteğimiz altı kök iki yaptı hocam. Şerefemiz zaten bilinmiyor. X gövde. Hocam kök otuz iki. Burası dört kök iki yapar hocam kök otuz iki. üç ile de çarparsam on iki kök iki şeklinde yapar. Papucumuz kök iki, üç kök iki şeklinde yapılmış oldu burası da. Hocam diyorsun bunların toplamı da ne yapacakmış? otuz beş kök beş yapacakmış. Toplayalım. üç kök iki burada, kök iki burada, dört kök iki yaptı. on altı kök iki, yirmi iki kök iki, otuz iki kök iki, kök iki daha otuz üç kök iki şeklinde yazıldı. Hocam tamam otuz beş kök ikiyi de ben otuz beş kök ikiden otuz üç kök iki çıkarırsam arkadaşlar ne kalır? iki kök iki kalır. Şıklarda yok. Ne diyeceğiz? D şıkkı diyeceğiz. Arkadaşlar denememiz çok zor değildi. Orta kazanımların üzeri biraz orta bir denemeydi. Çözümleri bu şekilde yaptık. Dediğim gibi YouTube kanalına atmayacağım bunu. Atarsam da bağlantıyı gizli tutacağım. Yani herkese açık değil. Sadece bizim okuldaki öğrencilerin göreceği için. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İyi günler.